Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber parkur serimizin son bölümünü çekiyoruz. Eğer daha fazla parkur istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Evet, şimdi bugün 100'den 150'ye kadar gideceğiz ve bunu kazanan kazanacak. Bildiğiniz üzere ilk bölüm ben kazandım. İkinci bölüm Kadir kazandı. Şimdi üçüncü bölümde bu bölüm kazanan artık kazanacak ve seriyi bitirecek. Ve kazanana ödülümüz var. Onu söylemedim ben Kadir'e zaten. Kazanan ödül 50 kuruş. Teşekkürler Kadir. Hayır. Oha, bir dakika Kadir. Şu an yere değmiyorum ha. Bug'a soktum oyunu.
Oha!
Çıktım geri.
Ya bir git ya.
Abi
Oyun seni seviyor.
Ne var lan burada? Çok kolay abi burası.
Orada gereksiz yere şey vermişler. Direkt oradan geçebilirsin. Hop.
Çok rahattı. Oha. Aha. Ödülümüz 50 kuruş. 50 kuruş için yarışıyorlardı. Dın dın dın. Aha. 50 kuruş yarışları. Kadir, diğer serilerde de ödül 50 kuruş yapalım mı? Çok güzel olur.
Tamam.
Diğer serilerde de ödül 50 kuruş. Hayır. Öl, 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 öl.
Geçti.
Abi ya.
Of, burası çok zor. Burası çok zor.
Niye, nasıl bir yer var ki?
Görürsün. Tekte geçtim ama zor yine.
Oha! Abi çok kötü.
Zor ama tekte geçtim.
Abi sen ballısın lan.
Ama ben gördüm.
Nasıl tekte geçtin burayı?
Tekte geçtim vallahi.
Aslında ben de 2'de geçtim lan. Kolaymış aslında. Ben hiza almaya çalıştım. Hiza almadan direkt zıplayınca geçiliyormuş. Ya. Ya oha abi, 109'a nasıl? 109 mu? Abi bir şey diyeyim mi? Acaba bu harita kaç parkurda bitiyor lan, merak ettim. Yalnız daha 150. de biz buradaysak, daha yukarıya çıkamadıysak bir yukarıdaki parkurlara, bu en az 200 ya da 300 tane vardır abi, ben sana söyleyeyim.
Çok ince bir merdiven var. 111.
Biliyorum ben orayı. Çok kötü orası. Ben daha önce oradan geçtim.
Hani geçmemiştin ya?
Hayır hayır, çok eskiden geçtim ama sadece o merdiveni hatırlıyorum.
Evet.
Şu şey değil mi? Böyle pembe mor pembe mor gibi bir renk var.
Aynen.
Tamam işte sadece onu hatırlıyorum. Aa tamam.
Merdiven bitti ama şimdi ince bir şey var.
Ve aşağı düşersen merdivenin en başından başlayacaksın ha.
Ama şey belki merdivenden tutunursam tam da sen tekleyebilirdim.
Oğlum, eğer tekte bitirdiysen ben de tekte bitiririm belki.
112. Ay 112. Ben tekleyebilirdim ama. Ben düştüm.
Ha geçiyorum tamam. Merdivendeyim ben de. Ne haber, nasılsın? Sohbet etmedik.
İyiyim ben. İyiyim. Şanslı.
Oğlum merdiven kolaymış lan aslında. Hayır! Hayır! Abi az önce durumumu görecektim. Bak merdivenden düştüm, bir yere tutundum. Sonra tam yukarı doğru çıkacaktım, bir daha düştüm. Abi ya.
Ben şu anda konsantre oldum. Epey hızlı ilerliyorum.
Abi sen direkt kazandın ki oğlum. Ben çok geriledim.
Ama umudum olmadan ben de epey gerideydim, kazandım.
Ne çok gerideydin oğlum?
Burada Fenerbahçe topları var.
Hayır!
Burada sarı lacivert toplar var. Fenerbahçe.
Sen orada mısın?
Evet.
Oha!
117.
117 yuh! Ben kaçtayım abi?
118 hatta.
Söylesene be.
111. Hatta şu an ben 120'deyim.
Abi aramızda 9 şey fark var ya. Fark var.
Ya düştüm.
Hadi. Hadi lan. Hadi. Aa helal. Hadi hadi geçeyim şuradan lütfen, ne olur. Ne olur geçeyim şuradan.
Yalnız ben takıldım ha. Yakalayabilirsin ben.
Ne olur ne olur ne olur. Huh. Direkt aşağı atlıyorum.
Abi.
Tamamdır. Nerede takıldın abi?
Bende morlu pembe bir yer var.
Aa! Morlu pembeli bir yer mi var?
Yalnız tam sen sorduğunda geçtim ha. Bir daha soru sorsana. Tamam şu an 122'deyim.
Ben de 113'teyim herhalde, değil mi?
114'tesin.
Tamam 5 oldum o zaman, 115. Oğlum burada bildiğin bak var lan. Ben burada kenardan direkt geçerim abi bunlara değmeden. Aa düştüm.
Bu map'te en az 100 tane, hatta bir 300-400 tane vardır lan. 100 ne alaka? Bayağı var.
Bir tane daha adam var ileride.
Arkadaşlar bu arada Kadir'in de kanalına açıklamalar kısmından ulaşabilirsiniz. Oradan onun da kanalına abone olursanız sevinir. Değil mi?
Evet.
Ya da bir şey diyeceğim. Ben şeyi değiştirdim. Diğer iki videoda Kadir'in kanalı açıklama kısmında ama bu videoda olmayacak. Aklıma bir şey geldi. Kazananın herkes kanalına abone oluyor. Şimdi büyük ihtimalle Kadir kazanacağı için onun kanalına herkes abone olacak. Bu videoyu izleyen.
Kazanırsam koymuyor.
He, kazanırsan koyacağım ki zaten kazanırsın oğlum. Çok rahat kazanırsın. Aramızda bayağı fark var çünkü.
Yalnız bir yerde çok fena kazanır. Sen nerede?
Diğer yerde aynen ucu ucuna kazandım. Ben seni beklemeseydim ama kazanmıştım ben.
Mert. Ben de seni bekledim ama.
Yani ikimiz de adamlık yaptık.
Aynen.
Oha.
Ben şu an 120.
Oha. Ben şu an bütün map'i görüyorum.
Ne oluyor?
Öldüm. Abi ben şu an bütün map'e bakabiliyorum istediğim gibi.
Neredesin ki?
Hayır hayır, şey, adama bakış açısı var ya, hani mouse'la uzaklaştırıp yakınlaştırabiliyorsun. En uzağa aldım.
Evet.
O zaman bütün map görünüyor.
Zaten.
Oh. Hadi lan, hadi lan, hadi lan, hadi lan. Aramızda son aramızda 7 yer var.
Burayı yapan da Fenerbahçe herhalde.
Değil mi? Ben 121'deyim şu an.
Ama şu an 8 yer olmak üzere. Ha o.
Neredesin abi?
Oha, bir tane teleporta gidiyor.
Ah.
5 tane seçenek var. Oğlum şans oyunu var.
Nasıl?
Çok hızlı şey yaparsan ve ben hepsini yanlış yaparsam belki yakalarsın. Ve buldum abi tekte.
Hepsini mi?
Şu an bir tane adamın içindeyim ben. Adama geldim.
Oha, ikinci adamda mısın?
Evet.
Yok artık.
Ama moralini kırma. Belki yakalar.
Aslında senin kazanman senin için de faydalı olur lan. Çünkü benim kanalımın linki zaten var. Yani çünkü kanalda video. Ya seninkini koymam aslında daha mantıklı olur.
Oğlum çok zor.
Abi bu adam da aşırı zor. Ve şu an tek tek geçiyorum.
Abi ben seni ezerim diye bekliyordum. Ama şu an senin düşüşünü gördüm. Adamın kolundan atlayışını.
Ya. Of, fark 13 olmuş. Abi sen nerede takıldın ya?
Şu bir tane sarı lacivert şey var ya, atlama, zıplama yeri, merdiven gibi. Ya abi bir geçemedim ya. Hayır bir de geçtim sonunda.
Ben de takıldım. Bak be geçtim. Ben de takıldım oğlum.
Gerçekten mi takıldın?
Evet.
Peki geçtin mi şu an?
Abi ya.
Ne oldu?
Son anda.
Hadi. Hah. Hadi. Hadi lan.
Bir daha sorsana bir geçtim mi diye.
Hayır, inadına sormayacağım.
Niye?
Aa, ne oluyor? Ne oldu oğlum az önce?
Adama girdin mi?
Hayır, adama giriş yoluna doğru gidiyorum yavaştan. Abo, burası çok zor.
Bir tane şans oyunu var. Teleport diyor. Hangisine teleport olacaksın diyor. Yanlış seçersen ölüyorsun. Ben ikincide buldum.
Whee! Oğlum çok kötü düştüm ya. Hangisi abi, şans oyunu söylesene.
Teleport var işte bir tane.
İşte hangisine de teleportlanacağım?
Bak ciddiyim, hiç hatırlamıyorum abi.
Abi ya. Şimdi tekte bulursam var ya.
Sanırım şu soldan ikinciydi. Soldan ikinciyi bir denesene.
Tamam.
O muymuş?
Yok lan, daha denemedim. Daha oraya doğru gitmeye çalışıyorum. Şu bir tane yer var ya böyle artılı.
Evet. Abi ben yine takıldım. Bir tane zor bir yer var.
Sen oğlum 138'de hala takılmışsın lan. Ben kaçtayım? 126. Oha. Aramızda 12 fark var.
Abi buraya geçmek imkansız. Zıplayınca elleri havaya kaldırıyor ya.
E
Bu dezavantaj oluyor. Bir tane yer var.
abi o zaman zıplamadan geçeceksin bir şekilde.
Zıplamadan da geçilmiyor işte. Zıplaman lazım. Çok milimlik bir şeyle falan. Tam köşelerden.
Köşelerden mi geçiyorum?
Ya.
Lan. Abi oradaki büyük yer boşmuş. Ben de diyorum ki niye düşüyorum? Orada bir şu şey var ya.
Oğlum soldan ikinci miymiş? Denedim mi?
Hayır, kayalar var ya burada.
Geldim mi oraya?
Orada en köşedeki en büyük kaya boşmuş.
Aynen. Ha aynen, onlar ilk başta bende kaldı.
Lan. Oğlum. Ha şu teleportlanma yerine gelmek üzereyim. Son bir yer kaldı.
Soldan ikinci herhalde ama tam hatırlamıyorum. Yanlış da çıkabilir. Oh be, geçtim orayı.
Hadi bakayım. Soldan ikinci. Öldüm abi ya.
Değilmiş lan. Neresiydi ki?
O zaman en soldaki. Ha doğru lan.
Yok. En soldaki değildi.
En soldaki abi, ben ışınlandım oraya.
He.
Ha. Ama zor lan burası biraz. Lan.
Ben adamı direkt tekte geçtim.
Ama ben geçemiyorum şu anda. Ha.
Ben de takıldım ya.
Ha. Hadi hadi. Hadi oğlum düzgün git, düzgün düzgün düzgün. Tamam dur dur düzgün. Hadi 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 hadi. Ha ne oluyor lan? Ha.
Arkadaşlar fark 11.
10.
11.
10.
Dur 11 yapamıyorum.
Aa. Bundan sonra böyle ödüllü yarışmalar yaparız arada.
Fark 11.
10.
Ya.
Abi hayır, şimdi oradan başlayacağım, hayır. Hayır abi. Oh. Abi burada
Fark 11. Fark 11.
dur bekle, birazdan 10 olacak. 10.
11.
10.
11 yapmam epey uzun.
11 var mı arttıran? <laughs>
Var 12.
Sen kaçtasın abi?
145.
Oha lan 5 tane kalmış.
Evet.
Benim daha 15
Hayır düştü.
Benim daha 15 tane var.
Hadi bekleyeyim ya.
Lan! Abi ya o merdivene çıkışta yeşillere değmememiz gerekiyormuş.
Aynen. Ne diyor o zaman farklı renk parkurlar?
Sen bekliyor musun şu an beni?
Yo.
Şey yapsana, 149'da bekle.
Oğlum bir dakika. Çok saçma bir yer var ve ikide bir ölüyorum.
Aha. Oha geçtim.
Onur ben herhalde yani fark 10. Sen beni yakalayabilirsin. Ya oğlum sen çok ölüyorsun.
Niye ki oğlum?
Sen çok ölüyorsun ya.
Oğlum zor çünkü.
Bak fark 9 oldu. Rekorunu kırdı.
Lan!
Abi aynen öldüm.
Abi o çubuklara değmememiz gerekiyormuş. Ben de çubukların üzerinden atacağız diye direkt çubuğa atladım.
Abi beni burada geçeceksin ya.
Oğlum burada ben çubuklara nasıl dokunmadan geçeceğim? Çubuğa değmek zorunluluk gibi.
Geçtim.
Kaçtasın? Abi 147 ya.
148.
Hah. Aa, düştüm, gene düştüm.
Fark 10.
Abi hayır, dur bekle, 149'da beklesene lan.
Abi 148'i geçemiyorum ki.
Tamam işte geçtiğin zaman 149'da bekle benim gelmemi.
Hiç geçemezsin.
Belki geçen videoda senin gibi beni geçtiğin gibi bir şey olur da ben geçerim belki.
Sen hatırlarsan adamda bana epey bir geçmiştin. Adamlı pantolonu. Sen adamı bitirmişken ben de adamın pantolonunu yeni bitirdim.
Oğlum ya.
Ben geçemiyorum.
Kaçtasın?
148.
Ben kaçtayım?
141. Onun şu an büyük yer vardı ya kırmızılı. Ondan biraz daha büyük. Bir tane daha parkur var.
Nasıl ya?
Onun gibi bir şey. Yeşilli.
Hayır abi ya.
Abi sonuncu da.
Neredesin ki? Hiçbir şey anlamadım senin olduğun yerden. Abi ben çok saçma hatalar yaparak ölüyorum ya.
Hadi şurayı hiç hata yapmadan bir geçeyim de. Of.
Fark, fark,
Fark kaç?
fark, fark 6.
Abi sen kaçtasın?
Fark 5. Fark 5. 148'deyim ben. Sen 143'tesin oğlum ya, yaklaştın. Of.
Geçtin mi?
100, ne oldu? 4 fark.
Neredesin abi ya?
Ben seni görüyorum, bak zıplıyorum Onur. Bak bir karşına bak.
Dur. Neredesin lan?
Bak karşına bak. Karşına bak, biraz sola git yani parkur yap.
Dur bekle. Hayır. Abi. 148
149. Öldüm.
o kadar zor mu abi?
Daha yeni geçtim.
149'da mısın?
Evet.
Abi bekle ya. Aramızda 4 fark var, bekle. Abi hadi bekle, bekliyor musun?
Ben checkpoint almadım.
Ya.
Checkpoint'in yanındayım.
Ya nasıl abi ya?
Kazandım. Arkadaşlar kanalıma abone olun.
Tamam dur, ben de 150'ye geleyim bitirelim. Zaten 4 yer kaldı. Oğlum bir ara farkı 3'e kadar indirdim de abi. Burada benim elim değiyor. Şu yukarıya doğru çıkış var ya.
Ha, aynen orada ben de zorlandım.
Orada elim değiyor abi.
Onur orada şey yap. Onur.
Ha.
Onur mavi bir tane mavi kare var ya orada. Ona çık. O öldürmedi beni. Beni öldürmedi o.
Nasıl öldürmedi? Beni öldürüyor.
Bir mavi kare öldürmüş çık ama zıpla. Bak ölmedim.
Oha. Yeah. Ha burada adamlar var.
Benim seninle geç.
Oğlum burada yerde de ölmüyoruz lan orada.
Onur orada öl.
Efendim?
Onur bak benim takıldığım yer bura.
Yatak odası.
Onur.
Hayır, öldüm. Videoyu da birazdan bitirelim.
Benim takıldığım yer.
Dur bekle, ben şu iki yeri geçeyim, videoyu bitireceğim.
Benim takıldığım yer orada.
Geliyorum.
Abi ya.
Bu checkpoint aldım ha yanlış. Ay alamadım. Ama bak onu ben senin olduğun yerde takıldım.
Ya burası da aslında abi zormuş.
İşte dedim ya.
Neyse o zaman sen kanal linkini koyma ödülünü aldın.
Ben tamam 150'ye de geçtim.
Ya. Aynı zamanda 50 kuruş da kazandın. Sen de ben gelene kadar devam etsene. Nereye kadar gidebileceğim?
Tamam.
Oğlum çok zor geçiliyor buraya.
151'e geçtim valla.
Ha. Dur ben geçeceğim 150'ye şimdi. Şu an 149'dayım. Görüyorum seni.
Tamam dur ben de geri dönüyorum.
Ha. Abi aşırı zor. Çok aşırı zor.
Yok oğlum. Oğlum orası basit lan. Şey daha zor.
Abi bir türlü geçemedim ya. Şu mavi yer var ya, oraya deyip duruyorum.
148 daha zor. 148 daha zor.
Lan bu duvar da öldürüyormuş.
Aynen. İlk başta ben de öldüm. Oraya
Ben o yüzden ölüyorum demek ki. Valla ben 148'i bundan daha rahat geçtim abi. Hah geldim. Selamun aleyküm.
Tamam.
Oğlum acaba burada kaç tane yer var lan? Aa ben bitişi görüyorum. Bitiş şurası. Şu karşıdaki yer. Ama daha bayağı var gidişe bitmeye. Evet arkadaşlar, bu seri de böylelikle bitmiş oldu. Ödülü Kadir aldı. Ödülümüz 50 kuruştu. Bu ödülü kazandı. Bugünlük bizden bu kadar. Eğer daha fazla istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki serinin hangi parkurda ya da hangi oyun modunda gelmesini istediğinizi de söyleyin. Görüşürüz. Bye bye.